Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Kısa vadeli sahipler sadece %4'e düşerken Shiba Inu tanıklarının uzun vadeli sahiplerinde artış. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba Inu, SHIB tüccarları, fiyatı düşüş eğilimi gösterdiği için meme token'e olan inancını kaybediyor. Uzun vadeli sahipleri ise tokene bağlı kalmaya devam ediyor. Ağdaki uzun vadeli sahiplerin yüzdesi %65'e ulaşırken, kısa vadeli sahiplerin oranı %4'e düştü. Piyasa hareketindeki bu değişiklik, tacirlerin SHIB'e karşı tutumlarında daha temkinli hale geldiklerini ve daha büyük bir oranda tokeni uzun vadede tutmayı tercih ettiklerini gösteriyor olabilir. Fiyat ivmesinin olmamasına rağmen, uzun vadeli sahiplerin ulaşma oranı, bu sahiplerin projenin uzun vadeli potansiyeline güvendiklerini ve mevcut düşüş sırasında SHIB tokenlerini ellerinde tutmaya hazır olduklarını gösteriyor. Shiba Inu neden gecikiyor? Fiyat ivmesinin olmamasının ana nedenlerinden biri, Shiba Inu gibi kripto endüstrisinin herhangi bir trend alanına bağlı olmayan varlıklar için sürücülerin olmamasıdır. Bu, ağdaki durgun yanma oranına katkıda bulunmuştur. Shiba Inu'nun yanma oranı, ağ etkinliği eksikliği nedeniyle önemli bir düşüş gördü. Bu, ağı daha az kişinin kullandığı veya tokenin yatırımcılar için çekiciliğini kaybettiği anlamına gelebilir. Ito'nun fiyatı bu yılın başlarında yükseliyordu, ancak o zamandan beri ivme kazanmak için mücadele etti. Shiba Inu'nun teknik önyargısı hala olumlu ve kripto para birimi, Ocak sonundan beri oyunda olan kısa vadeli bir yükseliş trendinden destek almaya devam ediyor. Bu arada SHIB'nin orta vadeli önyargısı, kripto para biriminin geçen Ağustos ayından beri oyunda olan Şubat ayı başlarında uzun vadeli bir düşüş trendi çizgisinin kuzeyine kırılmasının ardından iyi görünüyor. Özellikle son Golden Cross ışığında, daha önceki aylık zirvelerin yeniden test edilmesi olası görünüyor. Shiba Inu geliştiricileri, yakında kendi ölçeklendirme çözümleri Shibarium'un piyasaya sürülmesiyle, SHIB ticaretinin büyük kısmını Ethereum blok zincirinden çıkarmayı umuyor. Yaklaşan katman 2 Ethereum ölçekleme çözümü protokolü, Shiba Inu'nun Web3 ekosisteminin hızlı genişlemesini kolaylaştırmak için lanse edildi. Basın zamanında, meme belirteci 0,0000359 dolar değerindedir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.